Ateş'in verdiği yüzük o mu? Çok güzelmiş. Biliyor musun abla, başta bu evliliğin çok yanlış olduğunu düşünmüştüm. Ama şimdi ne kadar çabuk olursa senin için o kadar iyi olacağına eminim.
Bense artık o kadar emin değilim.
Neden? Ege'nin son yaptıklarından sonra başka şansın da yok zaten, değil mi?
Öyle ama...
Ee, daha ne?
Eda, ben bu evliliği yapabileceğimi sanmıyorum.
İyi de neden?
Çok bencilce olacak çünkü. Başka insanların hayatlarına bu kadar müdahale etmek istemiyorum.
Abla sen ne diyorsun? Ateş dünden razı. Senin için ölür o.
Mesele Ateş değil. Tuna. Tuna'yı üzmek istemiyorum. Ateş'le bir ilişkileri olmuş.
Hala devam ediyor mu peki?
Hayır. Ama Ateş bana olanları anlattıktan sonra... Tuna'yla da konuşunca anladım ki Tuna ona aşık. Gözümün önündekini görememişim. Bütün o kavgalar, didişmeler.
Yani Tuna ile Ateş belki bir araya gelirler diye sen çocuklarından olacaksın. Öyle mi?
Sadece bu da değil. Ateş'in bu evliliğe gereğinden fazla anlam yüklemesinden çekiniyorum. Bu yüzden de evlenmeyeceğim onunla.
Lale gelmiyor.
Randevuyu ne zaman ayarlayayım? Yarın sabah olur mu?
Hayır, ben size haber vereceğim.
Hocam bir şey soracağım.
Sor.
Sizin şu soruşturma ne durumda? Yalnızca formalite olduğunu biliyorum ama...
İnan hiçbir fikrim yok. Ama bir iki güne kadar belli olur.
Peki hocam, sizden haber bekleyeceğim Lale Hanım için.
Hı hı.
Ben yine de bir iki gün dilekçeyi bekleteceğim Ege Bey. Biraz daha düşünmeniz gerektiğini düşünüyorum.
İnanın bana buna hiç gerek yok. Ben...
Ateş Bey değil mi o?
Ta kendisi. Lale'nin de müstakbel kocası. Lale evlenince kızlarımı ondan ve bu adamdan uzak tutmanın bir yolu kalmayacak. Bu yüzden de beklemenize gerek yok. Neye mal olursa olsun Ece ile Naz'ı bırakmayacağım. Sizden haber bekleyeceğim.
Tamam, görüşmek üzere.
Ege. Sana seslendim, duymadın mı?
Duydum ama durmak istemedim.
Seninle konuşacaklarım var.
Benim yok.
Ege, önemli. Lale ile ilgili.
O zaman beni değil seni ilgilendiriyor. Bırak onunla ilgilenmeyi, adını bile duymak istemiyorum.
Bak sonra pişman olacaksın.
Utanmadan bir de tehdit mi ediyorsun beni? Sen kimsin ya? Niyetiniz beni delirtmek mi sizin? Çıkın gidin hayatımdan ya. Rahat bırakın beni, anladın mı?
Kızlarına ne söyleyeceksin? Annemiz nerede dedikleri zaman ne söyleyeceksin?
Öldü derim, olur biter. Hatta keşke...
Ona bu kadar mı aşıksın?
Hiçbir şey için geç değil Ege. Bir daha düşün. Hiçbir şey için geç değil.
Karnın aç mı hayatım? Bir şey ister misin?
Hayır.
Bir yerin mi ağrıyor?
Hayır. Babam nerede?
Bir işi vardı ama şimdi gelir.
Benden başka her şeyi düşünüyorlar zaten.
Olur mu hiç? Babam bir dakika bile ayrılmadı başından sen hastayken.
Ya annem? O neden yok? Sen burada olduğun için mi gelmiyor? Yoksa sen mi gelme dedin ona?
Hiç yapabilir miyim öyle bir şey?
Ama sen vardın diye annem bizim evimize gelmiyordu. Ama sen buradan gidersen belki gelir. Ben onu görmek istiyorum.
Nazcığım, beni yanında istemiyorsan giderim.
Git o zaman. Söyle anneme de gelsin o zaman, tamam mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Ege'ye bakmaya çıkayım. Siz nasıl olsa Naz'ın yanındasınız.
Hı hı. Naz, evladım, canım. Nasılsın yavrum? Naz, canım.
Neler olduğunu öğreneyim ben bir.
Hı hı.
Ne oldu kızım?
Yok bir şey.
Ege'yle mi tartıştınız?
Hayır baba, yok bir şey işte. Kusura bakma baba. Naz'a üzüldüm de. Annesini görmek istiyor. Ege'nin izin vermediğini bilmediği için de beni suçluyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Ege onların babası. Öbür taraftan da yazık çocuklara.
Ben konuşayım ister misin Ege'yle?
Yok, yok olmaz öyle şey. Belki Süreyya Hanım bir şey yapar.
Aa, bak iyi fikir. Çok aklı başında bir kadın o. Yanınıza gelmesi de iyi oldu.
Evet baba, çok iyi oldu. Hazır ben de yeniden çalışmaya başlayacakken.
Çalışmak mı? Nereden çıktı bu? Ege ne diyor peki buna?
Daha konuşmadım. Zaten iş bulmuş da değilim. Eski okulumla konuşacağım. Eğer beni yeniden isterlerse...
Efendim?
Zeynep.
Ben hastanedeyim şu anda. Daha sonra konuşsak?
Zeynep lütfen kapatma. Bak ben kızımı kaybettim.
A- anlamadım. Nasıl?
Kızım benim kızım değilmiş. Annesi de alıp götürmüş zaten. Zeynep, niye seni aradığımı bilmiyorum ama aklıma sadece seni aramak geldi.
Anlattıklarından hiçbir şey anlamıyorum.
Zeynep, seni görmek istiyorum.
Tamam da şimdi olmaz. Ee, söz veriyorum arayacağım seni. Şimdi kapatmam lazım.
Kimdi o Zeynep?
Bir arkadaşım. Hah. Ege, doktorla konuştun mu?
Konuştum. Çıkarabiliriz Naz'ı.
İyi.
Hadi oğlum.
İçeri geçelim de.
Şey...
Ne var?
Şeyda evdeyse...
Yok Şeyda falan yok, tamam mı?
Peki. Ben bir de annesine filan sorayım. İyi günler.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika dursana. Şeyda'nın annesi nerede oturuyor biliyor musun? Cevap versene, biliyor musun?
Elimden geldiği kadar çabuk geldim. Lale'ye ne oldu?
O iyi.
O zaman telefonda neden onunla ilgili önemli bir şey olduğunu söyledin? Eda, cevap verir misin? Eda!
Ablam Ateş'le evlenmekten vazgeçmiş.
Neden?
Sorman bile garip. Senin yüzünden tabii ki. Sevgili arkadaşını üzmemek için.
Ben Lale'ye asla böyle bir şey yapmasını söylemedim.
Ama aksini de söylemedin. Sadece Ateş'le evlenmesinin ne kadar yanlış olacağından bahsettin. Ablam senin ona aşık olduğunu düşünüyor. Sakın bana da ona söylediğin yalanları söyleme. Kör değilim ben. Aptal hiç değilim. Bak, artık ben bile biliyorum ki ablamın tek şansı bu evlilik. Onu ikna etmeni istiyorum.
İyi de ben ne yapabilirim ki?
Bilmiyorum, konuş onunla. Ama ikna et. Senin Ateş'e olan karşılıksız aşkın yüzünden ablam Ece ile Naz'dan ayrılmamalı. Anladın mı?
Sen gir anne.
Şuraya da bir imza alabilir miyim?
Sen imzala anne.
Hepsi bu kadar. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim anne.
Hiç gerek yok Ege.
Sana bu parayı en kısa zamanda geri ödeyeceğim.
Oğlum, lafı bile olmaz.
Ödeyeceğim dedim anne, o kadar.
Tamam Ege, nasıl istersen öyle olsun.
Öyle mi? Ne zaman çıktılar?